Orada nasılsınız güzel çocuklarım? Hepiniz burnumda tutuyorsunuz. Burnumda tütmek ne demek biliyor musunuz? Yani her birinizi o kadar çok özledim ki size kavuşup sarılacağım günü sabırsızlıkla bekliyorum baldan tatlı çocuklarım. Umarım bütün etkinliklerimizi yapıyorsunuz. Öğrendiğiniz dersleri tekrar ediyorsunuz. Değil mi benim baldan tatlı sevgi sınıfım? Evet ve bitişe çok az kaldı. Yaklaşıyorum, yaklaşıyorum. Burada biraz daha dikkatli olmam gerekiyor. Çünkü yolum biraz virajlı, dönemeçlerim var. Arabamı yoldan çıkarmadan dikkatli bir şekilde gitmem gerekiyor. Ve çok az kaldı. Evet. Ve sanırım mola yerine yaklaş. Yaklaşıyorum, yaklaşıyorum, yaklaşıyorum ve bitti. İşte bu kadar. Diğerlerini ben kesmiyorum güzel çocuklarım. Sizlerden bekliyorum ve sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.